Formula 1 ve yarışlarla beraber hayatımıza girmiş başka bir rekabet, başka bir mücadele daha var. Pit stoplar. Ben pit stoplara ve burada verilen mücadeleye yarış içindeki yarış gözüyle bakıyorum. Her yarış ortalama 35-40 kez gerçekleşen bu mücadele saniyeler içinde gelip geçiyor. Orada bulunan 21 farklı mekanikerin 21 farklı görevi var ve bir insanın şimdilerde ortalama 2,5 saniye içerisinde gerçekleşen pit stoplarda olup bitenleri daha ilk bakışta ayrı ayrı anlamlandırması neredeyse imkansız. Bu enteresan mücadelede insani sınırları gözlemlemeye başladık sanırım. Büyük bir makinenin birlikte ve uyumlu çalışan dişlileri misali beraber çalışan takım mekanikerleri göz açıp kapatıncaya kadar görevlerini yerine getiriyorlar. Bu büyük uyumu seyretmek de en az yarışlar kadar keyifli bir aktivite. Hatta Formula 1 ile ilgisi olsun ya da olmasın birçok farklı insanın pit stoplara hayranlıkla baktığını biliyorum. Bugün hep beraber geçmişten günümüze pit stoplara ve gelişimine bakacağız. Dakikalarca süren pit stopların gelişen teknoloji ve pratiklerle beraber saliselerle yarışan başka bir seviye, başka bir lig haline gelmesi spora değer katan etkenlerden. Bu arada videolarda gerçekten büyük emekler var ama sezon arası olduğu için pek etkileşim gelmiyor. Videoyu beğenip yorumlarınızı bırakırsanız bana destek olmuş, beni motive etmiş olursunuz. Şimdiden çok teşekkürler. Bildiğiniz gibi tarihteki ilk Formula 1 sezonu 1950 sezonuyla beraber başladı. O yıllarda pit stoplar şimdiye kıyasla gerçekten çok uzun sürüyordu. Her takımda ortalama 2 mekaniker araç için servis veriyordu ve ilkel denilebilecek aletlerle çalışıyorlardı. Tekerlek somunlarının dahi çekiçle çıkarıldığı zamanlardan bahsediyoruz. O dönemlerde pit alanının yarış yolundan ayrılmamış olması mekanikerler için de büyük bir tehlike unsuruydu. O alanda rahat bir şekilde hareket etme imkanları yoktu. Ayrıca mekanikerler aracı iterek harekete geçirmek durumundaydı ve aracın stop etmesi durumunda mekanikerlerin dışarıdan müdahalesi şarttı. Formula 1'in ilk yıllarında ortalama 1 dakikayı aşan pit stoplar görülse de 20-30 saniye süren pit stoplar hızlı olarak kabul ediliyordu. Bunun temel sebebi o dönemlerde pit stopların kompleks yapılar olmaması. Pit stop demek o yıllarda sadece patlayan lastiği değiştirmek için yapılan işlemlerdi. Yakıt ikmali yasak olmasa da pilotlara fazlasıyla zaman kaybettiriyordu. Benzer şekilde lastikler de bir hayli dayanıklıydı. 1957 Almanya Grand Prix'sinde Juan Manuel Fangio yarışın ortasında yakıt ve lastik değiştirmek için kasıtlı olarak pit stop yapan ilk sürücü oldu. Bu ilk kez denenen bir hamleydi. Sonunda yarışı kazandı. Ama pit stop yapmamış olsaydı muhtemelen galibiyeti daha kolay bir şekilde gelecekti.
Bu yüzden uzun yıllar boyunca kimse bu stratejiyi tekrar denemedi. Tüm bunların ardından Formula 1'in ilk 10 yılında pit stoplar 1 dakikayı aşan süreleriyle sadece lastik patlatma ve arıza anlarında gerçekleşen bir eylem olarak başladı. Ama 1960'larla beraber pit stopların önemi kademeli olarak artmaya başladı. Formula 1 daha kompleks bir spor haline geldikçe takımlar da hız kazanmak adına farklı yollar aramaya başladı. 1961 Fransa Grand Prix'sinde Ferrari lastikleri çabucak değiştirmek için hızlı bırakma somunlarını kullandı. Bu sayede gerçekleşen hızlı pitle beraber Phil Hill yarışı kazanmayı başardı. Bunun gibi küçük dokunuşlar kademeli olarak pit stopları hızlandırmaya başladı. O yıllarda Goodyear ve Dunlop gibi lastik üreticilerinin de Formula 1'e girmesiyle lastik performansı noktasında da rekabet artmaya başladı. Yüksek performansla beraber gelen lastik aşınımı lastik temelli pit stopların gerçekleşme olasılığını arttırdı. 1968 yılında Lotus arka kanatları otomobillerini ekledi. Bu durum aerodinamik performansı arttırdı ama daha fazla yere basma kuvveti lastiklere daha da fazla yük bindirdi. Bu da daha fazla aşınımla beraber daha fazla pit stopu beraberinde getirdi. Çok değil, daha 10 yıl önce stratejik olarak lastik temelli bir pit stop yapmak bir pilota dezavantaj sağlarken lastik performansı ve aerodinaminin gelişmesiyle artık avantaj sağlıyordu. Bu yıllarda ortaya çıkan başka önemli bir ayrıntı da daha da güçlenen ve buna paralel olarak daha fazla yakıt tüketen motorlar oldu. Birçok takım yarış sırasında yakıt ikmali yapmak zorunda kaldı. Bu da pit stop stratejisinin önemini arttırdı. Tüm bu gelişmelerin ardından Formula 1 60'lı yıllarla beraber pit stop sürelerini 15-20 saniyeye kadar indirmeyi başardı. 70'li yıllarda pit stoplar gelişen teknolojiyle beraber daha da hızlandı. Takımlar pit alanında daha fazla ekipman ve mekaniker kullanmaya başladılar. 1972 Fransa Grand Prix'sinde Tyrrell takımı lastik değiştirmek için havalı bijon tabancalarını kullanmaya başladı. Havalı bijon tabancaları pit stop süresini ciddi oranda kısalttı. Bu yıllarda takımlar mücadeleci olmak adına daha çok risk almak zorundaydı. Kuralların birçoğunun açık uçlu olmasından dolayı takımlar yeniliklerden hiçbir zaman kaçmıyorlardı. 1974 yılında McLaren otomobilin önüne bir hava girişi yerleştirdi. Bu durum soğutmayı ve aerodinamik performansı arttırdı. Ama aynı zamanda otomobilin daha fazla yakıt tüketmesine sebep oldu. Bu yüzden McLaren çoğunlukla yarış sırasında iki kez yakıt ikmali yapmak zorunda kaldı. Pit stop stratejileri çok daha karmaşık bir hale gelmişti artık. İdeal zamanı yakalamak için takımlar bir strateji, bir matematik ortaya koymalıydılar. Süre olarak baktığımızda ise bir adım daha ilerleyen takımlar ortalama 10-15 saniye süren pit stoplarıyla yarışmaya devam ettiler.
80'li yıllarda pit stoplar yarışların kilit noktası haline geldi ve takımlar pit stopları stratejik olarak kullanmaya başladılar. 86 yılında Brabham takımı yarışın ortalarında yakıt ikmali yapmanın avantajlı olabileceğini fark etti. Daha az yakıt, daha hafif bir otomobil ve dolayısıyla daha hızlı tur zamanları anlamına geliyordu. Ayrıca otomobil yakıt alırken lastikleri değiştirmek Brabham'a daha yumuşak ve hızlı bir lastik hamuru kullanma imkanı verdi. Bu taktik 1983 yılında Nelson Piquet'in dünya şampiyonu olmasını sağladı. Bir yıl sonra FIA yarış sırasında yakıt ikmalini yasakladı ama takımlar stratejik olarak lastik değiştirmeye devam etti. 1986 yılında Williams lastik değiştirmek için hidrolik krikolar kullandı ve bu bir devrimdi. 1989 yılında ise Ferrari aracın önüne bir elektronik süspansiyon sistemi ekleyerek avantaj sağlamaya çalıştı. Bu yenilikler pit stopların daha da hızlanmasına neden oldu ve bu yıllarda 5-10 saniye arasında süren pit stoplar görmeye başladı. 90'lı yıllarda takımlar pit stop ekiplerini eğitmeye ve her bir mekanikerin rolünü mükemmelleştirmeye çalıştılar. Yakıt ikmalinin yasak olduğu 1993 sezonunda Benetton 3.2 saniyelik bir pit stop gerçekleştirdi. Bu o dönemler için gerçekten inanılmaz bir süre. Gelecek yıl tekrar gelen yakıt ikmali nedeniyle bu süre 15 yıldan fazla bir rekor olarak kaldı. Bu yıllarda takımlar yarışın uzunluğuna, pistin durumuna ve rakiplerin hamlelerine göre pit stop zamanlarını belirlemeye çalıştılar. Pilotlarla takımlar aracın ve lastiklerin durumunu gözlemlemek, yakıtı pit stoplara göre idare etmek zorundaydılar. Bu değişkenlerle beraber Formula 1 en çok gaza basıp hızlı gidenin kazandığı bir yarış olmaktan çıkmıştı. İdeali yakalayıp en uygun taktiği kullanmak takımların ana amacı oldu. Yakıt ikmalinin de etkisiyle o günlerde 4 ila 8 saniye süren pit stoplar günümüze yakın bir şekle girmeye başladı. 2000'li yıllarla beraber pit stoplar başka bir seviyeye ulaştı. Günümüzde Formula 1 pit stop ekipleri organize olarak bir bütün gibi çalışıyorlar. Çok az sayıda teknolojik araç kullanarak yaptıkları bu iş büyük bir uyum ve istikrar gerektiriyor. Pit stop ekiplerinin kullandığı malzemelere bakacak olursak pnömatik krikolar en önemli parçalardan biri. Otomobili hızlı ve güvenli bir şekilde havaya kaldırmak için kullanılan yüksek basınçlı krikolar havayla çalışırlar ve otomobili birkaç salise içinde yukarı kaldırabilirler. Havalı bijon tabancaları ise otomobilin lastiklerini çabucak değiştirmek için kullanılan özel tabancalardır. Somunları hızlı ve güvenli bir şekilde söküp takabilirler. Ön kanat ayar sistemi ise otomobilin ön kanadının açısını değiştirmek için kullanılan bir sistemdir. Bu otomobilin aerodinamik performansını optimize etmeye yardımcı olur. Fren ve motor soğutma sistemleri ise duran otomobilin aşırı ısınmaması için önemlidir. Eğer yeterli soğutma olmazsa pit sırasında araç hararet yapabilir. Bir de yakıt ikmal sistemi var ama yakıt ikmali 2010 yılından beri yasak olduğu için artık kullanılmıyor. Pit stoplar sırasında otomobili servis eden pit ekibi 21 kişiden oluşuyor. Bunlardan ikisi otomobili havaya kaldırmak için krikoları kullanıyor ve 4 kişi otomobili dengede tutuyor. Bir kişi lastiği çıkarıyor, bir kişi yeni lastiği takıyor, bir kişi de bijon tabancasıyla somunları sıkıyor.
Tabi 4 lastik değiştiği için buradaki ekip üyesi sayısını 4 ile çarpmak lazım. Hasarlı ön kanadı değiştirmek veya ayar yapmak içinse 2 kişi bulunuyor. Son olarak pit stop'un tamamlandığına dair sinyali veren mekanikerse ekipteki son üye oluyor. Tüm bu karmaşık takım çalışmasının birkaç saniye içinde tamamlanması günümüz Formula 1 için bir standart haline gelmiş durumda. 2023 sezonunda McLaren'ın yaptığı 1.8 saniyelik pit stop Formula 1'in güncel rekoru. Bu noktada insani sınırların sonuna geldik gibi görünse de rekorlar kırılmak için vardır. Gelecekte bu noktada atılan her adım yarışın içindeki bu yarışta daha efsane bir an olarak tarihe geçecektir. Pit stop deyip geçmemek lazım. Kimi zaman yarışın galibini belirliyor, kimi zamansa yapılan ufak bir hata şampiyonanın kaderini değiştiriyor. Orada o kısa yarışın içinde mücadele edip bizi kendilerine hayran bırakan tüm o mekanikerlere buradan selam olsun.